Oh, I love you, miss. And you will be grieved, I
Selam. Videoma hoş geldiniz ve AROLOG bire de hoş geldiniz. Bugün günlerden bir Aralık ve ben geçen sene bunları yaparken çok eğlenmiştim ve çok güzel bayağı bir çekmiştim, on tane falan. Yine hedefim her gün çekmek değil, en azından sürdürülebilir kılmak. Yani yine o en az on tane çekmeye çalışacağım bu ay içerisinde. Ve bu o videoların birincisi. Değineceğim konu da şu. bir Aralık'tan otuz bir Aralık'a kadar her gün düzenli besleneceğim. Temiz. Daha dikkat etmeye çalışacağım. Ve geçen videolarda da dediğim gibi yarın spora yazılmaya gideceğim. Çünkü bu vizeler falan da derken ödevler falan iyice onu erteledim. Bu ana nasip oldu artık. O yüzden ona yarın gideceğim. Yarın biraz bayağı yoğun bir gün ve yarını vloglamaya çalışacağım. Hem okul var, hem bir etkinliğe gideceğim, hem spora yazılacağım derken TikTok'a çekiyorum. Orada Buse bugün ne yedi diye bir serim vardı bahar ayında. Şimdi güz ayına özel değil, kış ayına özel. Kışa girdik bugün, kışın ilk günü. Orada gösteriyorum ama şöyle bir sabah ne yediğimi gösterebilirim. Vasa'nın üzerine şöyle bir bıçakla labne sürdüm. Diğerine de sürdüm. Bir avokadoyu da, avokadonun bir kısmını attım bu arada. Çok sertti. Yani dörtte üçünü falan kullandım. Onu da böyle üzerine serdim. Üzerine de kapya biber koydum. Yumurtam var bir de. Yumurtamın içerisinde de iki yumurta, lor peyniri ve kapya biberi koydum. Tuz atmadım açıkçası. Çok az da tereyağıyla pişireceğim. Öğlen de çorba içmeyi düşünüyorum. Şu an saatlerimiz on biri on beş dakika falan geçiyor. Videonun başlangıcını bu şekilde yapmak istedim. Biraz akışta olalım, ne yapacağımızı bilelim, bu seride neler bekliyor tarzında. Sizi öpüyorum.
Öyle evet. Tellak mı öyle?
Minik bir ders molası verdim. Neden derseniz eve bir kargo geldi. Şöyle kenardan açtım. Bu arada dört litre diyor. Şöyle bir kapağı var. Emsan markası. Şöyle. Diğer bir şey göstereceğim. Böyle bir davetiye geldi Sephora'dan. Bir şey gelmedi. Sadece bu geldi. Diyor ki değerli Gold üyemiz, Sephora'nın ışıltılı dünyasında yer alan markaların yeni yıl özel ürünleri deneyeceğimiz lansmanımıza davetlisiniz. iki Aralık iki yirmi beş, iki bin yirmi beş Salı beş ile yedi arası Tersane İstanbul Event. Okuldan sonra nasıl gideceğime dair bir fikrim yok.
Karıştırdık.
Hala ödev yapıyorum.
Pişecek. Kapağını koyduk.
Şunları hissetmiyorum.
Ve kilitleyeceğiz bak. Kilitle. Bak gördün mü?
Duduf duduf duduf. İşte gidiyorum.
Şunlardan biri çıktı. İğrenç. Bok gibi. Hey girl. Duştan çıktım. Saçlarımı birlikte kremleyeceğiz. Sonra geceliğimi giyeceğiz. Sonra da bana geceden kalma tiramisulu, tiramisulu bir yulaf hazırlayacağız. Çünkü ben granola bulamadım. Sevdiğim granola'yı. Onlar da çok şekerli oluyor. Evde var da onu kullanmayacağım. O yüzden yulafla aldım. Yulaf aldım ince öğütülmüş. Onu kullanacağım ve onunla yapacağız. Ve şimdi bakımlanacağız. Çok seviyorum. Bence çok güzel. Yapmak istiyorum. Müsaadenizle, çünkü yanağımdaki sivilceler hopluyor. Olarak sabah yedide falan uyanmam gerekiyor. Saate kadar kaldım derseniz gün içinde çok bir vlog çekemedim. Çünkü ödev yaptım. Yani ödevi son güne bıraktığım için o kadar kendimi şey hissediyorum ki salak yani. Elle yazılan on sayfa ödev son güne bırakılır mı yani? iPad'e alışınca yazamıyor. Yazamıyor yani, kalem hem elimi acıttı hem böyle sürekli düz yazmanız gerekiyor, yazamıyorsunuz. Zorlandıkça sıkılmaya başladım. Bu yağı kullanacağım.
üç yemek kaşığı yulaf, bir yemek kaşığı chia tohumu, biraz bal, birazcık tuz koydum. Şimdi espresso çektim. Kreması çok harika görünüyor bakın. Döktüm içine. Sanki yandı. Öyle bir hava aldım. Şimdi üstü taşana kadar süt koyacağım. Öyle anladım çünkü tarifte. Ben bunu nasıl doyacağım ya? Nasıl doyacağımı düşünüyorum. Üç kere, bu üçüncü deneyişim bu arada. İkisini de hiç beğenmedim. İnşallah yarın bir mucize olur ve ben bunu beğenirim. Evde doğal bal vardı ama ben bunu koydum. Şöyle kapatıyorum. Bunu kaldırıyorum. Benimki de kakaosuz olsun.
Şu zımbırtısını sabah mı yapsam? Kuarkımı üzerindeki kaba koyacağım. Çünkü ben öyle karışık karışık midem bulanır benim. Hmm. Günaydın. Şimdi makyajımı yapıyorum. Sabah talihsizlikler, talihsizlikler yaşandı. Elektrik yoktu. Şurada gördüğünüz şamdanlık bir süredir odamda yanıyordu ve makyajımın sonlarına yaklaştığımda elektrik geldi. Makyajıma baktım. En azından düzgün yapmışım. Hani geri dönülemez bir şeyler yapmamışım. O yüzden mutlu oldum. Çok gözüm yeni aydınlandı. Hani hacim verdi ve gerçekten kahverengi hani. Böyle koyuya çalan acı kahve bir rimel değil. Bunu da süpürüyorum. Bugün günümüz çok uzun. Çok kabul bir vakit yok şu an içinde. Şöyle bir dokun. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum, okula. İnanılmaz güzel bir mağaza. Ama çok pahalı fiyatları.
Fiyatlarına şeker.
Garip kokuyor.
Asya potansiyeli.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Sanki bir başka ülkedeymiş gibi.
Bak burada sahne var.
Atlı karınca var sanırım.
Ben de ya. Bak bak bak.
Starbucks'ı bulamadık bir türlü.
Koca maşayı seviyorum.
<laughs> Çok.
Belki.
Hmm.
Şaka mı kanka?
AROLOG çekiyorum. Bu arada Starbucks'a geldik.
Fark ettim.
Açılmamış gibi bir şey.
Büfe var.
Küçük böyle bir büfe var. Sandviç tarzı hiçbir şey satmıyor. Sadece kek satıyor. O yüzden kek almak zorunda kaldım. Ve içerisi hala yapılıyormuş. Onlar bayağı oturuyor. Oturma alanı güzel.
Bitmemiş.
Mesela hava cumartesi günkü gibi olsa buraya kimse oturmazdı.
Zaten bitmemiş.
Bitmemişse neden açmışlar? Çok uyumluyum lan etrafla. Değil mi? Ta- telefonumun da şarjı yok bu arada. Sabah evde elektrikler gitti. Bu yüzden telefonumu şarj edemedim. Bu arada yanımda şöyle sağlıklı bir atıştırmalık var. Tablete telefonu takacağım.
Ben oturdum beklerken niye takmadın?
Kusura bakma. Çok Teşekkürler.
Ay nereye vurdun bakalım?
Kanamadı değil mi? Yorgun. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel. Cream
Misiniz ya? Herkes iTunes'u övüyor.
Kahveyi mi?
O şeffaf mı?
Böyle şeffaf ama lila yansımalı.
Mor yansımalı.
Fatma da istiyor.
Hafif dolgunlaştırma etkisi var. Soğutarak dolgunlaştırıyor bu. <laughs> Böyle çok tatlı lila yansıyor.
Evet.
Çok seviyorum bunu. Böyle.
Elinize sağlık.
Rica ederim.
Şimdi AROLOG bugün çok çekmedim ama annem bana bir Advent Calendar yapmış. Üzerinde şöyle bir şey yapıştırmış. Ama düştü az önce. Sizin için de Advent Calendar'ımı kısaca gösteriyorum annem yaptı. Şöyle bir aynamız var bakın. Hepsini tek tek açtım. Dikey videoda. Böyle bir aynamız var. En çok güleceğiniz şeylerden birisi annem bana üçlü priz alması. Bu çıktı paketten. İnanılmaz ihtiyacım vardı. Böyle bir anahtarlığımız var. Yine böyle bir anahtarlığımız var. Saç için bone vardı. Şöyle bir tek kullanımlık minik minik sabunlardan. Buton gibi bir tokamız. Böyle bir tokamız. Böyle bir tokamız. Hepsi inanılmaz ihtiyacım olan şeylerden. Böyle bir aynamız. Taşımalık. Sonra yine böyle bir tokamız. Annem modayı takip ediyor farkındaysak. Böyle bir çanta çarmımız. Sonra bilekliğimiz. İkisi de çok güzel. Birbirinden güzel. Böyle bir ayak çarmımız. Böyle bir defterimiz. Bence yine çok güzel bir şey. Böyle bir tokalarımız. Hepsini teker teker açtım. Hepsi teker teker süslenmiş. Böyle bir gözlük kılıfımız. Bu kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
on sekiz ve on dokuz. Advent Calendar'ımız var. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden ince düşünülmüş, birbirinden tatlı. Ben çok beğendim yani tekrar anneme ve onu çok seviyorum. Çok öpüyorum. En çok sevindiğim şey, en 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 ihtiyacım olan şeylerden birisi ve aynaya da çok ihtiyacım vardı. Çünkü aynalarımın hepsi kocaman, şöyle yakına gitmem gerekiyorken makyaj yaparken böyle. Yarın saçlarımızı net silik ban yapıyoruz. Neden derseniz saçlarımı düz kullandığımda hemen yağlanıyor. Aldığı fincan takımının şöyle bir mekanizması olduğu için bunu da çok güzel mor kutuda paketlemiş. Her şeyi eliyle teker teker. Çok mutlu oldum ve çok teşekkür ediyorum tekrardan. Alacağım hayatımdan, size göstereceğim. Belki yarın sporda falan da çekerim. Çünkü AROLOG bir tüm günleri kapsıyor aslında bir şekilde üç dört günü. O yüzden size öpüyorum. Günaydın. Saat on. Okula gideceğim.